Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Subway Surf oynuyoruz. Evet, Subway Surf oynuyorum. Nasıl bir oyun olacak hep birlikte göreceğiz. Kanalıma abone olup bu videoya 60 like gelmesini istiyorum. O zaman hemen videomuza başlayalım. Hemen oyunumuza girdik. Ben bu arada seslerini kıstım. Onun için ses sevmiyorum Subway Surf'ta. Yani aynı PUBG'si gibi ses kasmak gibi. Hangi oyunları oynamak istiyorsanız yorumlarıma yazmayı unutmayın. Bu arada size bir şey diyeceğim. Benim kuzenimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenimin YouTube kanalına adı Bomba Kafa. 7-8 abonesi var. Eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Nedir isim? Boğart mı? Boğart bir şey galiba. Tekrar dediğim gibi bu video 60 like gelmesini istiyorum. Eğer gelmezse bu videonun serisi gelmeyecek. Hep birlikte göreceğiz. Bu oyunda rekor kırmaya çalışacağım. Bu sağda bu yüksek aldığımız altınların altında şey yazıyor. İşte adamların kırdığı rekorlar yazıyor. Onları geçmeye çalışacağım. Rekorum 5950 galiba ya da 5933. Onu kırmaya çalışacağım. Hep birlikte bu videoya bakacağız işte. Birinci rekoru geçtik. Şimdi ikinci rekorum. Burayı hiç sevmiyorum. Evet. Hayır. A'yı kaçırdık. Hayır hayır hayır. Bitsin bitsin. Burayı çok seviyorum. Bu yuvarlaklar var ya şuralar. Çok seviyorum. Hangi oyunun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu yazın. Ama bilgisayar üzeri oyunlar oynamıyorum. Ben telefonlarda oynuyorum en çok. Bilgisayar kullanmayı sevmiyorum ama tablet kullanmayı seviyorum. Onun için yani yakın zamanda bir düşünüyorum almayı. Onun için bakacağız. Tekrar diyeyim, Bomba Kafa kanalına, kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Onda Stickman Party gibi oyunlar çekiyor galiba. İşte bakalım. O da güzel videolar çekiyor. Benim gibi telefondan çekiyor da.
Bilmiyorum işte. Siz de onun kanalına abone olup bol bol like atmayı unutmayın. Ne kadar iyi, ne kadar iyiyse o kadar ona göre. Eğer bu videoyu sevmiyorsanız dislike de atabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil benim adıma. Ve bu arada geçtik de işte bu solda çok zor bir tane rekor kıran biri var. Şunları alalım. Aa, 9 tane benim şeyim varmış kaykayım. Demek ki en son parayla almışım ben. Artık videolarım en fazla 10 dakikanın altında gelmeyecek. Niye arkadaşlar? Yüklenmesi çok zor oluyor. Bol da internet götürüyor. Onun için 10 dakikalığının altında videolar çekmeye çalışıyorum ben. Ve öldük. Ama bir tane kullanalım. Rekoru kıracağız. Hı. Evet. Sağda rekoru da kırdık. 2700'lü biri daha var rekor. Çok korkuyorum burada. Tüm altınları almak istiyorum ama şu X yıldızlar çok var. Evet. YouTube'da yapamadığınız bir şey varsa, yani intro falan, yorum nasıllar açılır, hepsini bana söyleyip ben size videosunu çekip atarım. Siz bana yeter ki videomu beğenin, abone olun ve like atın. Bildirimler zaten ücretsiz abone olmak. YouTube kanalımı da Instagram'dan, Twitter'dan, WhatsApp'tan yayınlarsanız çok sevinirim. Hayır ya. Neyse alalım ama yokmuş, olmuyormuş. Of ya. Kaç geldi rekorum? 4680. Rekorumu geçtim. Rekorum 5000'di. Ama geçtim. 5530 falan. Neyse tekrar oynayalım. Bu oyunu seviyorum. Çoktandır oynamıyordum bunu. Bu 2-3 gündür oynamaya başladım. Bir de ben bu oyunun bir şeyini sevmiyorum. Yani bu şu an oynuyorum ya. İşte karakter çok yavaş oyuna başlıyor. Sonradan hızlanıyor. Ben o olayı hiç sevmiyorum. Subway Surf yapımcılarına bunu söylüyorum. Sevmiyorum bunu. Çok yavaş. Sonradan hızlanıyor. Yani değişik bir şey.
Ay yanlışlıkla oldu ya. Neyse kullanayım. Zaten hileli. Biraz rekorumu geçmek zor olacak. Bundan sonra ölürsem bilmiyorum ne yapacağım. Birinci rekoru geçtik. İkincisi zaten çok basit. Herkesin yapabileceği. Ben bu oyuna ilk başladığımda sadece 100 altın toplayabiliyordum. Başka hiçbir şey toplayamıyordum. Wow, bu sefer 9000'li geldi. Ya hayır ya. Yükseğe çıksaydık iyi olurdu. Tekrar diyorum. Bu videoyu her yerde yayınlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Benim eski YouTube kanalım da vardı. Onda da yani hiçbir şey yapamıyordum. PUBG çekiyordum. Arkadaşımla falan çekiyordum. Ama abonem, izlenmem çok geliyordu. Ama abone olmuyorlardı. Bunun nedenini bilmiyorum. Eğer abone olsaydılar o kanaldan devam edecektim. Yani şu an abonemi ben size söylersem çok gülersiniz. Evet, 9000'li rekoru da geçtik. 600. Bebek. Aha, anahtar aldık. Eğer ölürsek bunu kullanacağız da ama ölürsek bilmiyorum. Ben buralarda şey alayım da. Alamadım ya. Hayır. Arda arda hiçbir şey alamıyorum. Bu sefer aldım. En de en güzel yerinde. Bu sefer de 2000'li. Şöyle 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 hop hop hop. Çok güzel. Hayır ya. Olmadı. Aa, bak bir tane şeyimiz varmış. Va 3x Yutani UFO'su. 497 tane toplamamız istiyor. Ödülü al diyor. Yeni sezon avı hoş geldi. Neyse bir şey olmaz. Boş verelim. 3 anahtar geldi. Bu niye gelmedi? Bir sürü şey var. Karakter bakalım. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoya kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.